Maçımıza hoş geldiniz. Bıyık family sayfamıza da hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün Galatasaray'la
Giresunspor maçı var.
maç var.
Öncelikle tüm Giresunlulara buradan selam iletiyoruz.
Selam iletiyoruz. İnşallah kazanacağız.
Evet.
En büyük
İnşallah.
Icardi.
Giresun.
Galatasaray puan kaybeder.
Hadi hadi. Pis Fenerbahçeliler. Başla. Pis Fenerbahçeliler hadi.
Kaç kaç biter kızım?
Haydi. Kaç kaç biter babişko?
Baskı var Orhan Saman'dan. Taç. Sacha Boey.
1-1.
Anne?
1-0 olsun Galatasaray'ım alsın.
İki takımda da eksikler var.
Değil mi Icardi?
Sakatlar, cezalılar.
Sence kızım?
4-3.
Giresunspor'un orta sahasında, savunmasında Galatasaray'ın da yine defans hattında önemli
Yürü.
Giresun.
eksikler var.
Of ne maç olur ama
İlerleyen dakikalarda
Haydi başladı maçımız hadi.
var ya.
bahsedeceğiz sizlere.
4-3 oldu.
Barış Alper rakibiyle mücadelesi.
Bu arada videolarımızı beğenip kanalımıza abone olursanız çok mutlu
Alper geliyor. Barış Alper bırakmadı.
Mutlu oluruz.
oluruz.
Taç atışı da sürecek Galatasaray.
Evet.
Hemen kullandı.
Galatasaray hızlı başladı.
Ceza sahasında Kerem'e doğru.
Ama ben
Kerem. Hayrullah yanında, top da dışarıda.
Galatasaray hızlı başladı. Harry Potter'la güzel başladı. Harry Potter.
Icardi'ye doğru gönderdi. Barış Alper yükseldi Icardi.
Icardi.
Mauro Icardi, Icardi şut son anda.
At bir Icardi. Çak orada. Oo.
Onurcan. Icardi çok sert vurdu. 9. dakika.
Vay be.
Mauro Icardi.
Galatasaray 45 puanla lidermiş hayatım. Hep lideriz, hep lideriz. Ne olacak o bizim halimiz?
Köşe vuruşu şimdi kullanıldı. Orta geldi ceza sahasına, Emin Bayram yükseldi.
Fener'in de 41 puanı var. İkinci.
4 puan fark var.
İkinci.
Durun bekleyin dedi.
İkinci.
İkinci
Kerem'den pas. Arias girdi araya. Yeniden Kerem.
Hadi bir Kerem.
Bu kez Hayrullah.
Atarsın sen bir gol.
Yatarak müdahale, taç.
Kerem'den ve Icardi'den gol bekliyorum.
Leo Dubois kullanacak, bekliyor.
Ben de Bağış'ten.
Tabii Fener'den umudu kesin.
Kerem. Klas döndü Kerem. Şimdi orta ceza sahasına.
Giresun'dan benim benim.
Görkem orada.
Şu an Galatasaray'ın puan kaybetmesi lazım.
Bayiç. Emin mücadelesi.
Daha çok beklersin.
Serginho'da kaldı.
9'da 9 gidiyor Galatasaray.
Serginho. Serginho yakın savunma Mertens.
Biz maç çekmeye başladığımızdan beri abi
Serginho kurtardı, yerde kaldı.
Maç tepki.
sarı kart ama.
Etkisi var. Onurcan Piri.
Haydi Cimom, haydi Cimom, haydi.
Kerem.
Tam zamanı, tam zamanı şimdi.
Bayrak kalkmıştı. Gördün dedi Fatih Şimşek. Ben de dedi.
değil.
Şimdi Mertens.
Pek numara yapıyorum be sen de.
Pozisyon bu.
Bak bir de şöyle düşün.
Yaşananlar ekranlara geliyor.
Çıt kırıldı.
Aa!
Çıt kırıldı.
Kart vermesi lazım.
Nelson Onurcan
Hiçbir şey yok.
Nasıl yok hayatım?
Hiçbir şey yok.
eşleşmesi.
Bak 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 bak.
Bak bak bak.
Hayır bak. Orada
Baba
Tamam.
hiçbir şey yok.
Galatasaray'la gol Baba
Bu dizi neresine geliyor?
Hayır hiçbir şey yok.
Yeniden görüntüde.
Böyle bir ayağını
Galatasaray
Bak bak.
Az önceki pozisyon.
kaldırıyor vurmuyor. Bak orada vurmuyor.
Tamam da
Baba
Köşelerde
Galatasaray'a gelince yaparlar. Bir şey bulurlar, çıkarırlar artık.
Yok hayatım, yok yok. Sen Fenerbahçe olduğu için
Golü iptal ederler, offside
Onurcan monitörünü açtı, bölgeyi
bilmiyorsun,
verirler.
gösteriyor.
bilmiyorsun.
Karşılaşmanın hakemi diğer taraftaki Savicevic'e bakıyor. Önce kendini karşılıyor.
Bakalım. Evet o hayatım bayağı basmış.
Ardından Arias geliyor. Icardi yerde kalıyor.
Basmış da topa müdahale
O
Basmış.
ederken.
pozisyonda devam kararı geldi.
Ama şeyin içinde bile.
Icardi'nin yerde kaldığı an.
Çizginin içinde.
Abi
VAR'a mı gidecekler yoksa?
Giresunspor serbest vuruş kullanacaktı Savicevic'in pozisyonunda. Fatih Şimşek bekleyin diyor.
Aa, VAR'a gidecekler bence. VAR'a gidecekler.
Başka bekliyoruz diyor.
Gidecekler orada.
Okan Buruk, Okan Hoca var monitörü işareti yaptı.
Icardi'nin hakkını yedi. Ben ne dedim?
Fatih Şimşek izleyecek.
Ben ne dedim?
Fatih Şimşek VAR monitörünün önüne gidecek.
VAR'a gidecekler dedim. Gideceksin çünkü orada. Icardi'nin hakkını yiyemezsin. Adamın ayağına basmış.
VAR'da Mustafa İlker Coşkun var.
Ben ne dedim? İlk VAR'a
ya penaltı
Arka monitörü VAR'da
gidilecek.
değil ya. Neresi penaltı onun ya?
Abdullah Bora Özkara, yine Icardi müdahalesi
Kırsaydın Icardi'nin bir de ayağını.
O.
Verecek.
Oğlum verme be.
Verecek.
izledi geldi.
Verecek.
Penaltı dedi.
Ana.
Penaltı, penaltı.
Ben ne dedim?
Sarı kart geliyor.
Ben ne dedim?
Kırmızı kırmızı kart göster.
Baskın diyor.
Olmaz, sarı kurtarmaz.
Ben ne dedim?
Sarı kurtarmaz bunu ya.
Tertemiz, tertemiz.
Galatasaray penaltı kazandı.
Ulan
Kimin vermesi lazım?
Penaltı kararı gelecek maç cezalı.
Bak.
Cezalı duruma düştü. Arias sarı kart gördü.
Ayağına nasıl basmış Icardi'nin?
ya hayatım o ayağı kaldırmış bir kere. Ayağı koyması lazım bir yere. Oraya geldiyse ne yapsın?
Yaşananlar tekrar görüntüde.
Gitsin çimene bassın. Icardi'nin ayağına değil. Haydi Icardi.
Onurcan kalesinde 44. dakika.
Sen gözümün nuru, adamış tüm hayatlarımı umudu.
Penaltı kullanılacak.
Şanlı Galatasaray.
Fenerbahçe.
Haydi. Haydi Icardi.
Dakika 45 Giresun'da.
Bir gol.
Bakamayacağım, ben gidiyorum.
Haydi bir gol.
İşaret geldi.
Haydi vur. Haydi vur.
Mauro Icardi, Onur.
Vur.
Oh!
Aa!
<laughs> Kurtardı.
Gol değil.
<laughs>
Sağına atladı, penaltıyı kurtardı Onurcan Piri.
Gol değil.
Haksız penaltı böyle olur.
Ya ne alakasız ya.
Haksız penaltı.
Ya siz pis Fenerbahçeli.
Dur iptal edecek dur.
Kritik maçların kritik golcüsü penaltıyı kaçırdı.
Dur penaltı tekrar kullandırtırır bu.
Giresun'da Mertens köşe vuruşunu kullandı.
Siz tabii hakemi çok sevdiğiniz için
Torreira orada. Lucas Torreira.
O
biz hakkımızı yedirtmeyiz.
Yeniden Mertens'e.
sizin işiniz evet.
Siz önce Trabzonspor kupasını verin.
Mertens ceza sahasına gönderdi.
Gelsinler bana.
Harika bir topuk pası Torreira çevirdi.
Aa vur! Vur!
Karambol.
Vur!
Şut.
Lan vursanıza!
Kaleci Mertens gol.
Gol!
Hayır diyor.
Değil iptal.
Hayır diyor. Hayır diyor.
Ha.
Aa vur!
Icardi kaleye doğru gidiyor.
Vur! Git!
Top son anda müdahale.
Top! Gitsene git!
Sekti.
Vur!
Gol!
Gol be!
Hayır.
Gol be! Gol be!
Ya bedava gol yiyorlar ya.
Gol be! Mertens, Mertens gol be!
Mertens!
Gol be! Mertens, Mertens gol be! Gol be! Gol be!
Galatasaray'da golün sevinci Mertens.
İkinci!
45+3.
Öne geçiyor.
3 tane beyinsiz bir topu tutamadı ya.
İşte Onurcan bu kez elinden kaçırdı.
Şuna bak. 3 tane ya.
Penaltının kahramanı bu kez topu kontrol edemiyor.
Sen gözümün nuru,
Seken topla.
Kaleci de bir yere sanki.
adamış hayatların umudu,
Kadir dokunuyor ama top ağlara gidiyor.
3 kişi ya. 3 kişi bir topu nasıl
Galatasaray oyun kurucusu Mertens
canım
tutamazsınız ya?
Doğum 1 milyon kişi
öne geçiriyor.
Galatasaray.
mi tutmak zorunda?
İlk yarı bitti. Tek gol Galatasaray soyunma odasına.
Ve ilk yarı bitti.
Ne
Mertens'in bir golüyle Galatasaray öne geçti.
1-0 öne gidiyor Giresun deplasmanında.
Icardi bir tane penaltı kaçırdı.
Penaltı kaçırdı.
Ama bugün Icardi pek canlı değil. Bence ikinci yarıda Icardi'yi alması lazım. Gomis girsin oyuna. Evet, ikinci
Galatasaray etkili değildi fazla. Güzel şutları vardı ama. Icardi'nin bir şutu vardı. Mertens'in bir şutu vardı. Kaçan bir penaltı. Giresun da iyi oynuyor ama ileride etkisiz kalıyor.
pasif kalıyor çünkü
Ya evet, bir tane etkili bir oyuncu lazım bence forvetlerine ya da sağ sol kanat olabilir.
bence Muslera'nın etkisi de var.
Muslera'nın etkisi de olabilir.
Olabilir.
İkinci yarıda Giresun'dan gol bekliyor.
Hemen ikinci yarımız var.
Başlıyor.
Başlıyor.
Galatasaray liderlikte kalmak için bir maç daha oynuyor.
Tamam.
Galatasaray 9'da 9 gidiyor şu an.
Evet.
10'da 10'a çok yakın. Lig tarihinde bir ilkmiş galiba olursa. O da bizim tepkimize denk geldi arkadaş.
Yani bizim sayemizde.
Ben anlamıyorum ya.
Galatasaray maçına tepkiye başladığımızdan bu yana Galatasaray hiçbir maçta ne yenildi ne beraberlik aldı.
Evet.
Maşallah diyoruz. Icardi'ye vuruyordu.
Hadi Giresun'a başarılar diliyorum.
Haydi Galatasaray'ıma başarılar diliyorum. Kanalımıza abone olmayı sakın ama sakın unutmayınız.
Unutmayınız. Unutmayın. Tüm takımlardan destek bekliyoruz. Yani Giresunsporlu, Fenerbahçeli, Galatasaraylı.
Hiç fark etmez. Hepimiz kardeşiz.
Parasız.
<laughs>
Bedava. Beleş.
Sacha Boey. 47. dakika.
İkinci.
Savicevic ortayı yaptı. Kafalardan sekti Icardi. Borja Sainz sekiyor.
İkinci.
Son anda Muslera uzandı. Top dışarıda.
İkinci.
Adı ikinci yaşanmışım diyor.
Aradığınız kişi şu anda <laughs> ulaşılamıyor. Gomis niye girmemiş ya?
İki kalede de 3 dakikada pozisyonlar var.
Icardi çıkmadı. Gomis oynamaya devam ediyor.
Çıkan yok.
Çıkar ama
İlk 11'lerle devam.
Icardi biraz daha çıkartır bence.
İki takımın taraftarları
Bence iyi oynuyor hayatım. Sen niye çıkaracak diyorsun
ekranlarda
Yok,
ki?
tezahüratlar tüm hızıyla devam ediyor.
Icardi bugün temposu düşük.
Penaltı yaptırdı. Çok iyi bir gol kaçırdı. Golü de onun sayesinde attılar.
Onurcan Gidin dedi arkadaş.
Şut çekiyorlar ya.
Şeyi vuruyor ya.
Galatasaray kalesinde Giresunspor'da.
Abi kalede Muslera var, öyle
Tanemle
Savic.
gol atamazsınız ya.
Sıra'nın golcüsü.
daha hızlı vurur oraya topu.
Muslera eliyle Savicevic'e.
Daha sonra.
Güzel geliyorlar bakalım.
Giresunspor kalabalık geldi, etkili geldi.
Çok güzel.
Savicevic geldi. Savicevic'in ortası, kafa Bayic. Topu kaçırdı.
Allah belanızı ya.
Kuvas'a çarpıştı.
Allah belanızı ya.
Kale önünde net fırsat.
Ya kendi kalelerine atıyorlar.
Önünde de Kuvas var.
Kendi kendine giriyorlar, golü kaçırıyorlar.
Çarpışıyorlar. Çok iyi paslarla geldi Giresunspor.
Abi kendi oyuncusuna çarptı ya.
Etkili geldi ev sahibi. Savicevic ortası, Nelson dokunamadı.
Şuna bak.
Bayic. Ardından Kerem topu
Baba.
Aha, Galatasaray geliyor.
aldı. İtiraz var Savicevic'in. Kerem'le geliyor Galatasaray.
Galatasaray.
Kerem Aktürkoğlu.
Ben sana... Aa!
Ey Icardi.
Icardi. Dönmek istiyor Icardi.
Dön. Dön.
Mauro Icardi.
Dön.
Icardi yerden Dubois. Leo Dubois!
Aa! Gol!
Leo Dubois!
Ve gol! Ve gol! Aa, yeni çocuk attı.
Harika bir gol Giresun'da. Gol Dubois!
Aferin ona.
Galatasaray'da sevinç var.
Faul kullanmayı bilmiyorlar ya.
Giresunspor oyuncuların itirazı.
Orta sahada faul oluyor.
Ay! Ay!
Kendi kalelerine top atıyorlar.
Orada bir müdahaleden bahsediyorlar.
2-0.
İtirazlar var.
2-0 oley. 2-0 oley.
Leo Dubois
2-0 oley.
harika bir gol attı.
Bazen goller öyle bir ani geliyor ki.
Galatasaray'da Leo Dubois ligdeki ilk golünü harika bir vuruşla buluyor.
Yani Icardi sayesinde bak. Sen kötü mötü diyorsun ama şu an maçın yıldızı bence Icardi.
Icardi. Icardi. Kötü demiyorum. Formsuz bugün.
Baskı var
Formsuz olur mu
Bugün
Icardi'den.
hayatım ya?
Kadir.
İki asisti var adam, nasıl formsuz?
formsuz gördüm. Yok ya, Icardi normalde var ya, sahada adım atmadık yer bırakmamış olması gerekir.
Galatasaray topu yine kazandı. Lucas Torreira'ya baskı.
Ne gerek var?
Kuvas. Bonasza.
Şimdi defansı güçlendirecek.
Oyunda
Okan.
Mertens bugün gol perdesini açtı.
2-0 garantileyecek gene.
Yine deplasmanda attı, takımını öne geçirdi.
2-0 garanti. Yani şimdi Galatasaray bir gol yese sıkıntıya girer.
Kerem kanatta etkili oyunuyla gol yollarında arkadaşlarına yardımcı olmaya çalıştı.
Defansı kuvvetlendirerek. Değil mi?
Berkan oyunda, Mata oyuna girdi.
Mantıklı.
Bir müdahale var.
Aa, Emre.
Ya boşa heyecan yapıyoruz
Hayatım.
Hayrullah hücumda.
ya. Gol atamazlar. Derim şimdi korner oldu.
Giresunspor köşe vuruşunu kullanıyor.
Atacaklar bence.
Hayatım, senin Fenerbahçe'den de yüzün gülmedi bu sene.
Orta geldi ceza sahasına. Arias yükseldi, sekti. Bıraktı Akpınar.
Galatasaray'la oynayan diğer
Yerden Hayrullah'a.
Galatasaray'a
takımlardan da.
Hayrullah Bilazer kanadı
rakip olan hiç kimseden.
Evet.
gördü. Boşluğu gördü, pası gönderdi.
10'da 10 ya. 10'da 10 ya.
Aşkım, sana büyük bir teklifim var.
Savicevic. Sergio yanında.
Gel Galatasaraylı ol.
Müdahale var.
Kurtul bu azaptan.
Görev bölgesinden uzakta, ters kanatta Sacha Boey.
Elime bak.
Bakıyorum.
<laughs> Bak.
Yine Boey.
Canım Galatasaraylı ol.
Zaten...
Şimdi
Babamın evine damatlığınla değil, Galatasaray formanla git.
Hayrullah.
Hiç gerek yok.
Arias ceza sahasına gel.
Allah'ım ya. Allah'ım ya.
Allah'ım ya, ne
Sergio Oliveira.
Ya
oldu?
Icardi tek başına.
beceriksizler ya.
Icardi yükseldi, dokundu.
Beceriksizler ya.
Kaleci Onurcan.
Onların ama dezavantajı ne biliyor musun? Senin onları tutman.
Evet.
Sacha Boey.
<laughs>
Ondan dolayı <laughs> yemiyorlar.
Leo Dubois sağda. Kazandı.
Ver lan Gomis'e.
Aa, ver Gomis.
Gomis'e ver lan.
Rashica.
Aa, gol be! Gol be!
Rashica.
Gol be!
Galatasaray formasıyla ilk Gol!
3-0.
Rashica.
3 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
Galatasaray 3. golü buldu.
4 mü
3 3 3 3 3 3 3.
Rashica bir anda girdi araya, kazandı topu, gitti gol attı.
La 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 la.
Gene kendi şeyinden hata.
Galatasaray'da
Ya.
3-0.
Galatasaray.
Yine Galatasaray'a yetişemediniz be.
3-0 oldu. Okan Buruk böyle alkışlıyor oyuncusunu.
Lidere selam duracaksınız.
Lideri sana durmayacaksın.
Anca peşimizden yürürsünüz. O da ayak izimizden.
Giresun'da Galatasaray farkı 3'e çıkardı.
Yine de varamazsınız.
Raşit'in mutluluğu deplasmanda Giresun'da.
Fatih Terim'in atkısını alacağım, atkısını. Fatih Terim'in ama.
Boş.
Formanın
90+2'deyiz. 6 dakika duraklama gelmişti.
arkasına da Icardi yazacağım.
Sergio Oliveira yaptı ortayı. Sekti Onurcan. Topun sahibi.
Bir kendi kalenize gol atmadığınız kalmıştı.
Elini hemen gönderdi Rahmetullah Perişmek'e doğru.
Onu da yapsaydınız.
Rahmetullah. Şut gol!
Aa, gol be! Dördüncü gol!
Yunus Akgün. Dördüncü gol.
Dördüncü gol!
90+5.
Dördüncü gol!
Yunus gol attı. Kerem'e doğru koşuyor.
Dördüncü gol!
Kulübeye doğru koşuyor.
Dördüncü gol! Dördüncü gol!
Yunus golün sevincini yaşıyor.
Dördüncü gol! Avarajı da yükseltiyoruz böyle böyle hayatım.
Yunus Akgün Kerem'in yanında.
Hayatım.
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 Hayatımın anlamı.
Galatasaray dördüncü golü buldu Giresun'da.
Ah be hayatım. Galatasaraylı olup sen de böyle benim gibi sevinebilirsin.
İşte gol anı.
Hayır.
Hiç geç değil.
Fener.
Cibombo. Oley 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 oley. Şampiyon. Cimbom.
Fatih Şimşek.
Aslında
Evet hayatım. Yine birinciliğe yetişemediniz.
Tepki videosu yapmasak mı?
7 fark oldu ya. 7 puan fark oldu. Fenerbahçe'nin bundan sonra yetişmesi bir tık zor.
Zor evet.
Zor. Ondan dolayı ben de sana bir teklifim var. Teklifimi yeniliyorum. Gel Galatasaraylı ol. Bu azaptan kurtul.
hayır.
4-0. 4-0'lık bir futbol yoktu yani Galatasaray'da.
Farklı farklı oyuncular bugün gol attı.
Gol attı. Forvet'te Icardi güzel oynadı. Defansta da Emin Bayram var bir tane. O güzel oynadı Galatasaray'da. Yani 4-0'lık bir maç değil. Şeyin oyuncuları çok saçma oynuyor Giresun'un ya. İleri oyuncuları birbirine pas vermek istemiyor.
Icardi.
Hepsi boş boş işler peşinde.
Evet, Giresunspor çok kötü oynadı.
Zaten yenilen 3 gol de onların hatasından dolayı.
Vallahi bir ara korktum.
Orta sahadaki faulü kullanamıyor adam.
Vallahi bir ara korktum. Kesin dedim bunlar kendi <laughs> kalelerine gol atarlar diye.
Bir o kaldı zaten. Başka hiçbir şey yok.
Güzel maçtı. Galatasaray yine bu akşam beni mutlu etti.
Evet, fark attı.
Fark attı. Fener'le aramızdaki avaraj yükseldi. Puan da yükseldi.
Puan farkı da yükseldi.
Allah onur ve gurur duyuyorum. Hepsine helal hoş olsun.
Çotanak Spor Kompleksi.
Hepsinden Allah razı olsun. Sizlerden de izleyen herkesten de Allah razı olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.
Bye.
Fenerbahçe maçında
Da görüşmek üzere.
Yarın Fenerbahçe maçında görüşmek üzere.
Bye.
Evet.
Bye.